Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar. Arkadaşlar, karşınızda yepyeni bir coin inceleme videosuyla çıktım. Bu haftaki konuğumuz Dogecoin. Evet, sonunda ben de bu bataklığa düştüm ve Dogecoin hakkında bir inceleme videosu çekmeye karar verdim. Nedir bu Dogecoin? Elon Musk'la arasındaki ilişki nedir? Neden yükseliyor bu kadar fazla? Neden düşüyor? 1 dolar olur mu? Gibi birçok sorunun cevabını bu videoda arayacağız hep birlikte. Ancak baştan uyarayım, bütün sorularımızın cevabını bulamıyoruz. Bunların sebebi de benim tamamen araştırmamam veya bakmamam değil. Bazı soruların gerçekten cevabı ne yazık ki Dogecoin'de bulamıyoruz. Ancak yine de çok fazla ilginç yönlerinden bahsedeceğim. Dilerseniz daha fazla vakit kaybetmeyelim. Hep birlikte videomuza geçelim. To the Moon diyerek söze başlayalım arkadaşlar. To the Moon nedir? Dogecoin'in aslında kendi amblemi de diyebiliriz veya kendi mottoları da diyebiliriz. Dogecoin'in bu görselini koydum. Aslında simgesi budur ama birçoğumuz buradan tanımaz. Yani görse direkt Dogecoin olduğunu anlamayabilir. Ancak bu fotoğrafı görür görmez Dogecoin olduğunu anlar. Peki nedir bu fotoğraftaki köpek diye soracak olursanız bu Shiba köpeği olarak geçiyor. Japonya tarafında biraz meşhur olan bir köpek türü. Dogecoin'de aslında bu fotoğrafı kullanma sebebi daha öncesinde sosyal medyada aslında meme olarak geçen bu görseli kullanarak eğlence amaçlı Bitcoin'e bir alternatif olma amacıyla, yani tam olarak da alternatif diyemeyiz ancak bu kripto dünyasını eğlenceli bir hale getirmeye çalışarak kurulmuş bir şey diyebiliriz. 6 Aralık 2013 yılında kuruldu. Aslında bu kadar da yeni değil. Bakmayın Elon Musk'ın son zamanlarda çok fazla popülerleştirdiğini, ancak çok daha eskisine dayanıyor bu tarihlere. Ancak dediğim gibi kafalarında biz bu soruna çözüm bulacağız gibi, daha öncesindeki videolarda size söylediğim gibi şu soruna çözüm bulacağız diye gelmiyor. Tamamen amaçlar arkadaşlar eğlenceydi aslında başta. Şimdi hep beraber Dogecoin'in kurucusuna bakalım desem de inanmayın arkadaşlar. Aslında Elon Musk deyince herkesin aklına Dogecoin geliyor ancak kurucusu tabii ki Elon Musk değil. Kurucusu bu iki yakışıklı abimiz. Bu abilerimiz 2013 yılında kurduktan sonra ciddi bir aslında hırsızlık olayıyla da karşılaşıyorlar. Tabii bu olayın akabinde de o dönemki yine destekçilere, o dönemki toplulukları topladıkları yardımla bu kaybettikleri parayı telafi de etmiş diyebiliriz. Aslında Dogecoin'in arkasındaki topluluk çok çok daha eskiye dayanıyor. Sosyal medya fenomenlerinin özellikle Elon Musk'ın ilgisi üzerine Dogecoin'in topluluğu daha da büyüdü diyebiliriz. Aslında Dogecoin, Litecoin'in altyapısını kullanarak, kendi blok zincirini kullanarak bazı işlemler yapıyor. Tabii kendi blok zincirini kullandığı için akıllı kontratlardan yararlanamıyordu. Ancak çıkarttığı başka bir projeyle de buna çözüm buldu. Ancak kendi temeli yine Litecoin'in sistemine dayanıyor. Burada çok ufak bir teknik bilgi vermek istedim. To the Moon demiştim videonun başında. To the Moon arkadaşlar Dogecoin'in mottosudur. Aslında benim Dogecoin deyince aklıma gerçekten bu görsel geliyor. Çünkü Elon Musk Dogecoin'i Gerçekten aya çıkartmak için elinden geldiğini yapıyor. Sürekli ama sürekli olarak Dogecoin'dan bahsederek fiyatını birçok kez pumpladı zaten. Bunu daha öncesinde gördük. Şimdi Dogecoin'le alakalı ya benim yapabileceğim en kişisel yorum şudur arkadaşlar. Fazla spekülatif bir coin. Dogecoin'den kazanabileceğiniz parayı bence başka herhangi bir coin'den kazanamazsınız. Çünkü çok hızlı ve çok güzel bir şekilde yükseliyor ancak çok hızlı bir şekilde düşüyor. Biz de buradan şu sonucu çıkartabiliriz sizinle birlikte. Dogecoin'den kazanabileceğiniz parayı hiçbir yerden kazanamazsınız ancak burada kaybedeceğiniz parayı da yatırım yaptığınız coin'de kaybedemezsiniz. O yüzden yatırım yapacaksanız veya yapmışsanız lütfen dikkatli olun. Her zaman söylediğimiz gibi kademeli alın ancak Dogecoin'de bu pek mümkün <laughs> olmayabilir çünkü gerçekten çok hızlı grafik hareketleri var. Bu görselle de devam etmek istedim çünkü arkadaşlar Elon Musk Twitter'ı satın aldı. Zaten Twitter'ı satın almasından sonra da yaklaşık %30'luk yine bir artış yaşandı. Twitter'ı satın almasıyla birlikte aslında Twitter dünyasında Elon Musk'ın söylediği sözlere herhangi bir şekilde bir sansür de artık uygulanamayacak. O yüzden kafasına göre istediği gibi Dogecoin'den ve herhangi bir konudan bahsedebilecek. Tabii ki Twitter'la birlikte artık Twitter'ın satın alınmasıyla birlikte Elon Musk tarafından Dogecoin'de hareketlerinin çok çok daha kontrol dışı olacağını düşünüyorum. Bu kadar bahsettikten sonra hemen CoinMarketCap'e gelip birazcık inceleme yapalım arkadaşlar. Genel sıralamada aslında 8. gerçekten sıralaması çok çok iyi baktığınız zaman. Çünkü bir proje sunmuyor ortaya, bir çözüm sunmuyor ancak buna rağmen yine de ciddi bir sıralaması var. Ben bunun aynısını Shiba'da da söylemiştim arkadaşlar. Blockchain'lerde ya güzel bir projeniz olacak, güzel bir fikriniz olacak ki insanlar sizi desteklesin ve büyüyün. Çünkü kripto dünyasına her gün onlarca coin veya sistem ekleniyor ancak bunların birçoğu da zaman içerisinde yok oluyor. Yakın zamanda da zaten bununla alakalı yine bir seri başlatacağız. Önceden çok meşhur olan ancak sonrasında değer kaybeden coinlerden de bahsedeceğiz veya projelerden de bahsedeceğiz. Ancak Dogecoin herhangi bir şekilde yok olmadı. Bunun da en büyük sebebi arkasındaki topluluk arkadaşlar. Günümüz dünyasında arkanızdaki topluluğun ne kadar önemli olduğunu buradan pay biçebilirsiniz. Hemen şuradan en yüksek değerlerine bakacak olursak aslında 1 dolar olur mu gibi birçok soru hani aklımıza direkt olarak geliyor. Arkadaşlar 1 dolar olmaz diyemiyorum çünkü gördüğünüz gibi neredeyse 1 dolara çok ciddi oranda yaklaştı boğa sezonunda. Ancak şu an tabii ayı sezonu olması sebebiyle de fiyat oldukça düşük. Evet, 1 dolar olabilir mi? Olur, ancak bunun matematiksel hesabına girdiğiniz zaman kafanız yanar çünkü çok ciddi bir yatırım gerekiyor. Sebebi nedir diye soracak olursanız Dogecoin'in arzı sınırlı değil. Yılda yaklaşık olarak 5 milyar adet Dogecoin daha piyasaya sunuluyor. Şimdi piyasaya bu kadar hızlı sunulan bir şeyin talebinin de bu denli büyük olması gerekiyor ki fiyatı yükselmeye devam etsin veya elinde kim Dogecoin tutuyorsa bunu hiçbir şekilde satmayacak ki, bütün yatırımcılar için konuşuyorum. Kimse satmayacak ki Dogecoin fiyatında yükselmeye devam etsin. Ancak yıllık yaklaşık 5 milyar adet Dogecoin'in piyasaya sürülmesi ve buna karşılık yeterli arzın oluşturulması gerçekten şu an oldukça zor. Zaten piyasa değeri veya diğer durumlarda gerçekten matematiksel hesaba girdiğinizde birazcık daha zorlaştırıyor durumu. Ancak kripto dünyasında bu kadar da spekülatif bir coin için ben asla olmaz Deme gibi bir gaflette bulunmayacağım. Çünkü hareketleri gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani nerelere çıkıp nerelere iniyor. Çok hızlı bir şekilde yükselmeler, inmeler yaşanıyor. Evet, ileride 1 dolar olabilir ancak o zamana kadar dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çünkü 1 dolardan 1 sente düşmesi gerçekten anlık olacağını düşünüyorum. Hemen buradan Dogecoin'in bir web sitesine girelim. Doğum gününü kutlayarak devam edelim Dogecoin'in. Burada sitesine geldiğinizde çok fazla bir şey yok. Çünkü kendi böyle ekosistemi ve dediğim gibi bir projesi yok aslında. Burada ilginç olabilecek çok sıkça sorulan sorulara bakabilirsiniz. Benim gerçekten ilgimi çekti. Burada Dogecoin and Coin Burning var. Çünkü ben Dogecoin'in yakılmadığını biliyordum. Bunun ne olduğunu merak ettim. Burada kabaca çevirecek olursak arkadaşlar aslında Dogecoin'in herhangi bir şekilde yakılmaya ihtiyaç olmadığını, burada aslında diğer coinleri de eleştiriyor. Yani böyle saçma bir yakma mekanizmasına Dogecoin'in ihtiyacı olmadığını, zaten kendi kendini çevirebildiğini ve fiyatlarını yakma olmadan da yükseltebileceğinden bahsediyor. Ancak burada <laughs> dediğim gibi inanılmaz bir özgüven var ve bunun da sebebi arkasındaki topluluk, çünkü gerçekten çok güçlü bir topluluğu var. Bunun dışında documentation'a gelebilirsiniz. Open source zaten, hani kodlarını da inceleyebilirsiniz. Bunun dışında çok da fazla aslında web sitesinde yapılabilecek bir şey yok arkadaşlar. Burada yine dediğim gibi yani sıkça sorulan sorular var ve birçok konudan bahsetmiş. Burada bir aslında Dogecoin ile alakalı çok önemli bir nokta var. Çünkü piyasadaki bütün Dogecoin'lerin %30'unun bir kişide olduğu iddiası var. Tabii Dogecoin bunu kesinlikle yoktur veya vardır gibi böyle çok keskin açıklamalar yapmıyor. Hani yalanlıyor. O şekilde bir durum olmadığını söylüyor. Ancak dikkat etmek lazım. Çünkü piyasadaki bütün coinlerin %30'una bir kişinin sahip olması demek aslında Dogecoin'in fiyatını bir kişinin belirleyebileceği anlamına geliyor. O yüzden dediğim gibi birazcık tehlikeli bir coin. Her zaman için burada kazanacağınız parayı hiçbir yerde kazanamazsınız. Burada kaybedeceğiniz parayı da hiçbir yerde kaybedemezsiniz diyerek devam ediyorum. Dogecoin'in Reddit hesabına bakıyoruz. Arkadaşlar 2.4 milyon üyesi var. 2.4 milyon Reddit için gerçekten çok güzel bir rakam. Ben en son bunu zaten Shiba'da görmüştüm. Shiba ve Dogecoin zaten birbirlerinin killer olarak geçiyorlar. Bu kripto dünyasında bana birazcık saçma geliyor. Yani çıkan bir coin'in diğerinin killer olarak adlandırılması. Bence killer olarak değil, hani onun yapamadığına çözüm üretecek bir coin olarak çıkıyor olarak nitelendirilmesi bence daha mantıklı olurdu. Burada dediğim gibi Shiba da zaten çok da arkasında harika projeleri olan bir sistem değil. Ancak onun da Dogecoin'in de arkasında çok ciddi bir destekçileri var. Twitter hesaplarına da geldiğimizde yaklaşık 3,5 milyonluk bir aslında takipçileri, destekçileri var diyebiliriz ve gerçekten güzel rakamlar. Fiyatının neden bu kadar hızlı hareket ettiğini hep beraber anlayabiliriz. Zaten bakın arkadaşlar Dogecoin'e geldik. Belki şanstır ama direkt yanımızda öneri olarak çıkan ilk kişi Elon Musk. Arkadaşlar bu görselle bitirmek istedim videoyu. Çünkü birazcık toparlama yapmak istiyorum. To the Moon dediğim gibi Dogecoin'in aslında mottosu. Zamanda okuduğum kitapta bir cümle vardı. Bu durumla ben çok ilişkilendiriyorum. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Bir kitapta şöyle bir şey geçiyordu. Birebir olarak aynı cümleleri söyleyemeyeceğim çünkü üzerinden uzun zaman geçti. Hedefi ay olan insanlar ayaklarının dibindeki çiçekleri, güzellikleri görmez, onların üzerine basar geçer diyordu. Ama bu durumla çok ilişkilendiriyorum. Evet, Dogecoin'in to the moon, yani çok daha yükseklerde hedefi olduğunu söylüyor. Ancak ayaklarınızın dibindeki çok daha güzel projelerin, çok daha güzel fırsatların kaçmasına da izin vermeyin diyerek sözü burada noktalıyorum. Benim bu videoluk anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için anlaşılır bir anlatım olmuştur. Dediğim gibi bu videodan sonra yatırım yapmak veya yapmamak tamamen sizin kararınız. Burada ben sadece kendi şahsi kanaatlerimden bahsettim. Dogecoin'le de aramda herhangi bir musibet yok arkadaşlar. Batmadım yatırım yapıp da. Ancak dikkatli olması konusunda sizleri uyarmak istedim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.